Gel. Böyle çekim yap.
Normal serviste, normal serviste onun durumu biraz daha iyi de o
Ben başladım. Abla önce sizi tanıyabilir miyiz? İsminiz, soyisminiz.
Öncelikle ben Yasemin Kara, bu köyde oturuyorum. Burası benim evim. Yangın geldiği sırada biz burada evin önlerindeydik zaten. Eşimle elimizden geldiğince bahçeyi ıslayarak tarallarla, tankerlerle, konu komşularla buralara toplandık. Taralları yığdık buralara, ıslayalım evlere ulaşmasın diye. Yangın zaten beş saniye içinde dağdan rüzgarla birlikte hemen köyün içine kadar girdi. Eşimle uğraşırken komşumuzun çatısı yanmaya başladı. Orayı durdurmaya çalıştık. Orayı durdururken eşim fenalaştı, kalp krizi geçirdi. Şu an Denizli yoğun bakımda. Anjiyo yapıldı, kalp ameliyatı yapıldı. Kayınpederim de aynı şekilde yarım saat öncesinde ambulansla kaldırıldı. O da aynı hastanede yatıyor. Biz bu oraları böyle koruyabildiğimiz kadar korumaya çalıştık ama yanıyor hala, tutuyor odunlar. Allah yardımcımız olsun. Devletimize Allah zeval vermesin. Yardım edebildikleri kadar canhıraş uğraştı gençler de, gönüllüler de, jandarmamız da her taraftan geldiler. Bu kadar anlatabileceğim, eşyalarımız yandı. Çoğu ürünlerimiz, üzümlerimiz falan, incirlerimiz, ağaçlarımız da yandı.
Ee, yangında buradaydık. Öncelikle dört gündür beş gündür yanıyor bu yangın. Yani söndüremediler. Şurada görünen tepe var arkamda. Yangın oradan, yani dün değil evvelsi gün oradan aşmasın diye dua ediyorduk. Söndü. Ee, yani dün o tepeden açtı. Şuradan arkamda gördüğünüz yerden buraya gelmesi beş dakika sürmedi. Buradan ilaçlama makineleriyle, tarallarla müdahalede bulunduk ama görüyorsunuz yani her taraf yandı. Yani kendimizi zor kurtardık buradan. Tarallar, taralın lastikleri, römorkun lastikleri yandı. İşte dayım oluyor, evin sahibi kalp krizi geçirdi. Yani damar tıkandı. Dedem zehirlendi, hastanede yatıyor onlar. Köylü perişan oldu, ağaçlarımız yandı. Yani helikopterler aralıksız çalışıyor, söndüremiyor. Yani itfaiye, arazözler müdahale edemiyor. Alevin boyu elli yüz metreye çıkıyor. Rüzgar da tam arkamdan vurunca böyle buradan müdahalede yani bulunamadık. Üstümüze geldi. Bir yandan gözümüze köz geliyor. Duman. Boğulduk burada yani.
Yani Allah sonumuzu hayır etsin. Söyleyeceklerim bu kadar yani. Dün için e, burada yatamadık. İşte bağlarda, dışarıda, Buldan'da, işte konaklayacak yerlerde. E, sadece şu yan tarafta görünen evin çatısı yandı. Yukarıda falan helikopter müdahalede çok bulundu. Öyle bir zarar olmadı ama işte samanı yandı kimisinin. Kimisinin işte ağaçları yandı. Römorkların lastikleri yandı. Tarım aletlerine zarar geldi. Çok şükür can kaybı olmadı. Hayvanları falan saldık zaten. Hayvanlar e, kendini kurtarsın diye saldık. Ama çok kötü yani bir durumla, facia ile karşı karşıya kaldık. Böyle bir şey görmedim yani. Hayvanlardan e, şu arka tarafta on beş tane hayvan olan bir amca vardı. Onun hayvanları yanmış. Evi yanmış onun. Öbür türlü başka diğer bir şey bilmiyorum yani.